ne güzel kumandandır. Fetih kararı kesinleşmişti 21 yaşında ve yolun başında Şahi topları kullanılacaktı Bizans surlarını aşılmasında Dünyanın en büyük güllesini yapmak Surları aşmak fatihine dedi Bu büyük topları imal etmek Sarı SEKBAN ve de Urban'ın görevi Saldırıya karşı tedbir alındı 400 parçalık bir donanma var Anadolu'ya komşu Rumeli yapıldı Boğazı gözetleyen iki muhteşem isar Kollar sıvanık, dualar edildi Sudan değil karadan mı? gemiler. Engel olamadı bu büyük inancı. Konstantin'in gerdiği dev zincirler. Fatih'in elçisi haberi iletti. Şehir verilmezse kan dökülecek. Yelken biçilip yelken dikilecek. Kelle koltukta cenk edilecekti. Hazırlıklar bitip beklendi emir. Yürekte iman ve bilekler demir. 6 Nisan 1453 kuşatmayı başlattı. Beklenen emir. Karşı koymaya hiçbir güç yetmedi. Bizans'ı yıkıp da surlara ilk basan. Bayrağı dikmeden teslim etmedi. Kahraman ruhu Ulu Ulu 53 gün süren büyük mücadele Zafer Fatih'in gökte eller 200 bin asker tek bir ağızdan Tek bir getirir Allahu Ekber Allahu Ekber <laughs>